Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu hikayeyi Sunay Akın sayesinde öğrendim ve video açıklamasına koyacağım bağlantı ile onun daha düzgün, daha güzel anlatışını dinleyebilirsiniz. Bu videoyu izleyen herkesten tek istediğim lütfen sonuna kadar izlesin. İyi seyirler. Bundan 200 yıl önce Almanya'nın Magdeburg şehrinde bir öğretmenin erkek çocuğu olur. Adını ise Karl Detroit koyarlar. Anne ve baba sürekli kavga ettiğinden dolayı duyarlı akrabaları çocuğu yetimhaneye verir. Karl Detroit bu hayatı pek sevmez ve günün birinde kaçmaya karar verir daha 12 yaşındayken. Gece yarısı yetimhaneden kaçar bu çocuk, gider Hamburg'a. Hamburg bildiğimiz gibi bir liman kenti ve oradaki rastgele bir gemide mitçi olarak işe başlar. Bu sayede de Almanya'yı da terk etmiş olur. Karl Detroit'in çalıştığı bu gemi bütün Akdeniz'i dolaşıyor. Oradan İstanbul Boğazı'na kadar geliyor ve gemi İstanbul'a geldiği zaman Karl Detroit gemiden atlıyor ve Kız Kulesi'ne kadar yüzüyor. Bu olayı o zamanlarda duyan Sadrazam Ali Paşa hemen bu çocuğu bulup yanına getirmelerini emrediyor. Çocuk gelir gelmez soruyor Sadrazam, neden kaçtın Almanya'dan? Dayak vardı orada, bıktım kaçtım diye cevap veriyor Karl Detroit. Bu sefer de Sadrazam neden onca yer varken Akdeniz'den bile geçtiğin halde gelip burada denize atlıyorsun diye soruyor. Karl Detroit gayet masum bir cevap veriyor. Ben o kuleyi çok sevdim. Almanlar bu çocuğun haberini alır ve hemen bir yazı göndererek çocuğu geri isterler. Sadrazam Ali Paşa hayır o artık benim oğlum der ve çocuğu Almanlara geri vermez. Üstüne de Karl Detroit olan ismini değiştirir ve Mehmet Ali koyar. Bu çocuk başlar askeri okula. Yıllarca eğitim alır ve Kırım Harbi'ne katılır. Oradan sonra ise paşa unvanını alır. 1878 yılında Berlin Antlaşması sayesinde doğduğu o ülkeye, Almanya'ya gider. Bu sefer bir farklılık vardır. Çünkü yıllar önce bir Alman olarak çıktığı bu ülkeden bir Türk olarak giriş yapar. O bir Osmanlı paşasıdır. Almanya'dan dönüşünde Arnavutluk'ta bu Osmanlı paşası maalesef eşkıyalar tarafından öldürülür. Arkasında İstanbul'da evlendiği karısıyla beraber 4 kız çocuğunu bırakır. Bu çocuklardan birinin adı da Leyla'ydı, Leyla Hanım. Bu Leyla Hanım'ın bir kızı daha oluyor yıllar sonra. Bu da Celile Hanım. Yani Mehmet Ali Paşa'nın hiç göremediği torunu.
Bu Celile Hanım'ın da bir oğlu dünyaya gelir. Bu oğlu büyüdüğü zaman Türkçe'ye çok güzel şiirler kazandıracak olan Nazım Hikmet'ti. Nazım Hikmet bildiğiniz gibi 1938 yılında tutuklanır. Yazdığı şiirlerden dolayı mı? Hayır, tabii ki değil. Atatürk döneminde Nazım Hikmet'in şiirleri ders kitaplarında okutuluyordu. Askeri bir öğrenci bir sinema çıkışı Beyoğlu'nda Nazım Hikmet'e kağıtlar uzatır. Ben de şiirler yazıyorum, bir bakar mısınız der. O gün orada şiirleri uzatan çocuğun adı da Ömer Deniz'di. O gün orada ne oldu bilinmez fakat bu iki insan aynı gün tutuklanır. Orduyu isyana teşvik etme suçundan. Nazım Hikmet hakimler karşısında özet olarak şunları söylüyordu. Benim de bir neferi olmaktan gurur duyduğum ve emperyalizmi dize getiren ordumuz eğer kendisine bu çocukla isyana teşvik ettireceğime inanıyorsa, buna gerçekten inanıyorsa bu doğrudur. O gün Nazım'ı dinleyen 5 hakimden sadece biri hukuk eğitimi almıştı ve bu hakimler Nazım Hikmet'e suçlu dediler. Evet, başladı Nazım Hikmet hapis yatmaya ama herkes diğer çocuğu yani Ömer Deniz'i unutmuştu. Ömer Deniz de 7 yıl boyunca hapis yatıyor. Hapisten çıkar çıkmaz da tekrar eski işine, askerliğe dönmek istiyor. Fakat bu çocuğu sen artık hapis yattın, yasalar uygun değil, alamayız diyorlar. Ömer Deniz bu hırs sayesinde hukuk fakültesine yazılıyor İstanbul Üniversitesi'nde. Ama bu adam yoksul, çalışmak zorunda. İstanbul'un Fatih semtinde bir oyuncak dükkanı açıyor zar zor. Bu dükkanın arkasında da tahtadan oyuncaklar yapıyor ve bunları satıyor. Günlerin birinde Ömer Deniz yine atölyede oyuncak yaparken kapıdan bir çocuk giriyor. Ömer abi, ben de burada çalışabilir miyim diye soruyor. Ömer Deniz kalbini kıramıyor. Gel çalış diyor. Çocuk başlıyor orada çalışmaya. Okuldan kalan zamanında oyuncakları boyuyor ve bir gün Ömer abi biliyor musun? Benim hiç oyuncağım yok diyor. Ömer Deniz sabah okula gitmeden bana gel, sana oyuncak yapacağım diyor. Sabah o çocuk hevesle gider. Ömer Deniz tezgahta kafasını koymuş, bir tarafta hukuk kitapları, bir tarafta oyuncaklarla uyuyakalmış. Çocuk uyandırır Ömer Deniz'i. Bir bakar kuklalar yapmış kendisine. Sevinç çığlıkları atar. Kuklaları alır ve okul kapısının önünde arkadaşlarını beklemeye başlar. Arkadaşları gelir gelmez hemen onlara o oyuncaklar ile bir gösteri yapmaya başlar. Ve bu Müjdat Gezen'in yaptığı ilk gösteri olur.